Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Ee, ben bu sabah Sude'yi e, doğum gününe götürdüm. Doğum günü partisine. Şimdi de ondan sonra da e, ufak tefek bir alışverişim vardı. Onu hallettim. E, yılbaşı hediyeleri vesaire eksiklerim vardı. Onları yaptım. Eve geldim. Hemen e, yemek yapmaya giriştim. Bugün babam Türkiye'den geri dönüyor. Türkiye'ye gitmişti bir haftalığına. Oradan geri dönüyor. Daha doğrusu döndü bile neredeyse. Ee, uçağa indi. Havaalanından şu anda eve geliyor. Ben de hemen pizza yaptım. Annem çorba yaptı. Bir tane de böyle mezelik gibi bir salata bir şey yaptım. Şimdi onları paketliyorum. Pizzamı kesiyorum. Pizzayı da göstereyim. Sucuklusu şu anda fırında. Bir tane de böyle salamlı yaptım. Altında da e, mısırlı var. Dediğim gibi bunları hazırlıyorum. Şimdi oraya gideceğiz. Hep birlikte yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bakalım bugün daha neler yapacağız. Pizzam dağıldı resmen. Şu yeni aldığım taşta ilk defa pizza yapıyorum. Bir ayarını bir şeyini tutturamadım galiba. Gerçi altı kıtır kıtır oldu ama belki de e, hamurunu biraz fazla ince şey yapmışımdır, açmışımdır. Çünkü pizzam dökülüyor, kırılıyor ortadan falan. Bir tuhaf oldu. Her neyse biz bunları paketleyelim dediğim gibi. Şimdi birazdan çıkacağız. Orada hep beraber yemek yiyeceğiz.
Also wir sehen uns. Macht's gut, ja. Ciao, ciao.
Ciao ciao. Tschüss.
Euch auch, ciao.
Evet, aldık.
Also vierunddreißig, vierunddreißig.
<laughs> Tahminen geçenlerde yolda geçerken gördüğüm ağaç. Çünkü görmüştüm buralarda, demiştim çok güzel bir ağaç gördüm diye. Galiba o. Yine şansım vardı. Evet, gerçekten büyük. <laughs> Lichterkette lazım aslında bir tane uzun.
Yeni alacağım dedin, sen almadın gel. Tam ötekisini deneriz, hadi gel.
Nereden alayım? Nereye?
Şuradan girelim de ben yukarı çıkmam lazım.
Ben buradan gireceğim.
Şuradan şunu bitireyim.
Der ist groß, gell?
Merry Christmas. Oh mein Gott, die sollte ich hier reinpassen. Au.
Weiß ich nicht. Biz şimdi Defne ile tekrar çıktık. Ee, ağacı süsledik biraz. Fakat ışık yetersiz oldu bu sefer. Ağaç geçen <laughs> senelere göre daha büyük olunca ışık yetersiz kaldı. Işık almaya gideceğiz. Ve birkaç tane daha top almak istiyorum. Onlar da biraz yetersiz kaldı. O yüzden şimdi tekrar çıktık. Hemen Action'a gideceğiz. Bir de e, Türk marketine uğramak istiyorum. Çünkü e, bu aralar TikTok'ta olsun her yerde şu Eda sosisi görüyorum. Belki orada vardır. Alıp deneyelim. O yüzden şimdi çıktık. Gidiyoruz.
Ben hep gerade gerade aufmachen.
Geradeaus.
Hier.
Ja.
Kleiner.
Hm. Ich glaube, es klappt nicht.
Ja.
Nee. Maalesef yok. Yok yok yok. Boşuna girdik.
Aber.
Hm. Schau mal. Sollen wir davon gleich zwei nehmen?
Hm, ja.
Hier.
Ja, aber auf einmal schmeckt die nicht.
Hadi al o zaman onu.
Oha, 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 oha.
Hi. Hadi yürü. Uh. Düşüyordum. Düşüyordum.
Nein, ich bin gerannt.
Ben düşüyordum. <laughs> Aradığımızı girer girmez bulduk. Bu otuz beş metre. Vural on metre alırsanız yeter demişti.
Tada.
<laughs> Biz de otuz beş alıyoruz.
Oh, was ist das?
Hadi sen sür arabayı.
Aber.
Şimdi Vural kesin diyecek ki ben size vur dedim, siz öldürdünüz. Ama olsun değil mi Defne?
Mhm. Wow.
Bence olsun yani, bir şey olmaz. Bol bol sararız ağaca. Ne olabilir ki?
Du hast gesagt mindestens fünfzig. Oder?
Nein, zwanzig.
Ah, das hat ja sogar Dingfunktion, hey.
Anne!
Was?
Das hat ja sogar Schaltfunktion.
Du bist.
Hey.
Echt?
Hast du es nicht gesehen? Sechs Stunden an, hey.
Ne?
achtzehn Stunden aus.
Nein, görmedim. Eve geldik.
Merhaba.
Şimdi alışverişimizi boşaltacağız.
Merhaba. Bak. Bak.
Ben size hemen Action'da neler aldığımı göstereceğim.
Anne.
Bir tane çöp kutusu yatak odası için. Makyaj yaptığım e, yerde sürekli çöp çıkıyor. İşte yok e, pamuktu bilmem neydi. Sonra Defne şunu almış. E, çok güzel bir not yazdı. O yüzden bunu seçmeye hakkı vardı.
Ja, Baba.
Onu seçmiş.
Ja, Baba. Ja.
O Eda sosisten yoktu. O yüzden <laughs> bunu aldık. Elim boş çıkmayayım diye bunu aldım.
Hey.
Ama Eda sosiste ne sosisse artık TikTok'u resmen ele geçirdi.
Stimmt.
Sonra e, komşumuzun oğlu için bu bisküvitten almıştık.
Schau. Schau, ich bin stark.
Aldık. Çünkü Türkiye'de sürekli bu bisküviti yedi.
Aber schau, ich bin stark.
Çok hoşuna gitti.
Hey.
Ja.
Ben de Noel için onlara küçük bir hediye hazırladım.
Das tue ich mal.
Nein, nein, aufhören.
Bunu koyacağım içine yanına.
Das gefällt.
Böyle küçük Playmobil bir şeyler aldı Defne. Sonra ben
Baba, ich bin stark.
böyle bir e, highlighter stick aldım.
Vertrau mir. Vertrau mir.
Ben Action'ın makyaj ürünlerini
Papa, vertrau mir.
Aber das ist ja gesagt.
seviyorum. Yani daha önce de söylemiştim galiba.
Ich wollte mir. Vertrau dir.
Ürünler güzel, fena değil.
Und danke ihm.
<clears throat>
Kann ich das schon mal auspacken?
Legst du mir die Sachen noch auf den Tisch, ne? Von der Tüte?
Gib her. Auf diesen. Ist das ein Bund? Hier, so.
Nein, aber ich muss mal schauen, wie man das macht.
Ja, oder hier auf dem Stuhl. Oder hier auf dem
Also mal.
Na?
Stuhl.
Da.
Dass es zacken kann.
Ich sehe das Staub.
Yavaş.
Ich habe diese als Heft bekommen. Ja, komm.
<clears throat> Geht's hier darüber?
Mhm. Komm, Freddy. Merhaba. Merhaba. Zu dir.
Burcu, bence bunu önce aşağıdan mı yapsak?
Buş.
Mach hier. Ja.
Görünüyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir highlight. Böyle gerçekten ıslakmış gibi bir görüntü veriyor.
Yüzümde de deneyeceğim yarın. Sonra şöyle dekor çiçeklerden aldım.
Wir teilen jetzt die zwei Freunde.
Kuru çiçek.
Mhm.
Çünkü küçük küçük vazolar da aldım.
Schere hast du?
Şu arkamda gördüğünüz bu raflar için.
Ja.
Yılbaşı ağacımız için şöyle büyük büyük toplardan aldım birkaç tane de.
Vom Friseurin. Es könnte dort.
Sonra <clears throat> Türk bakkalından e, Dubai çikolatası aldık. Ülker'in. İyi midir değil midir bilemiyorum. Komşu çocuğuna küçük bir hediye daha. Ondan sonra şu highlighter stick'in e, highlighter değil, holografik stick yazıyor. Görüyor musunuz? Böyle bir değişiklik olsun. Makyaj çantamda bulunsun diye aldım. Şimdi bunu az önce gösterdiğim highlighter'ın altına yapacağım. Fark. Aa, çok güzel. Ben bunu daha önce aramıştım. Bulamamıştım, biliyor musunuz? Bu böyle pembemsi, böyle ışık nereden düşüyorsa ona göre değişen böyle bir, görüyor musunuz? Bu böyle e, altın renginde. Bu da böyle pembemsi, ışığa göre değişen bir renk. Sude onu babayla yapın. Git babaya götür o zaman. Babaya götür aşkım. Kızdı bana. Burada böyle bir fındık fıstık bir şey. Sonra holografik stick'in bir de şu rengini aldım. Bakın böyle altın, bronz ve böyle pembe bir paket. Onu da deneyelim. İyi ki de almışım. Gerçekten güzel çıktı. Yani öyle de bir şey var. Bu ne ya? Hah, şeymiş, paketmiş. Bunu da yanına yapayım. Bu tam pembe. Görünecek mi bilmiyorum ki. Gözükmüyor. Ama bu da güzel. Üçü de güzel. Yani üçünü de kullanırım. Hiçbir şey kokmuyor suda. Hiçbir şey kokmuyor.
Mm. Mm.
Sonra şöyle bir şey aldım. Ee,
Ist nicht sauber.
şöyle göstereyim size. Bu böyle sivilce, e, siyah nokta falan çıkarmak, temizlemek için.
Okay, doch schnell
Aslında bunu almam biraz hataydı ama o an, ımm, şeyime, merakıma yenik düştüm. Çünkü benim bunu aslında katalogdan sipariş etmem gerekiyor. Daha siparişimi vermedim. Size geçen de göstermiştim galiba. Ama henüz o siparişi vermedim çünkü yeni yılı beklememi söylediler. Ee, yeni yılı beklemem daha mantıklı olur diye, e, bekliyorum şu an. Yazdım, not aldım alacaklarımı ama daha siparişimi vermedim. O anda bunu görünce de bir euroya dediğim gibi merakıma yenik düştüm ve aldım. Ama benim kullanabileceğim bir şey değil aslında. Hani en azından, e, müşteride kullanabileceğim bir şey değil. Çünkü, e, siz söyleyin. Ben bunu dezenfekte edemem. Bu çok ucuz bir, e, ucuz bir şey olduğu için bu, ben bunu temizlemeye çalışsam bu hemen şey olur, paslanır bir şey olur, bozulur zaten. Hakiki ne diyorlar ona, demir olması lazım benim kullandığım ürünler. O yüzden bir işe yaramayacak yani anlayacağınız. Aslı. Devam edelim. Ee, böyle bir tane bronzer aldım. Şu ara aslında hep şey yapıyorum ya ben. N Y X'inkini kullanıyorum. Göstermiştim hatta galiba. Ama bu böyle, ım, ışıltılı olduğu için dikkatimi çekti. O yüzden almak istedim. Defne şöyle bir tane müzik box almış.
Du kannst sie aufmachen. Oder halt auch scannen.
Scannen mi?
Da ist so ein Scan-Zeichen, dass man Musik machen kann.
He?
Auf der Seite am Karton. Auf der Seite am Karton. Dort, dort, Mama, dort. Mama, dort. Mama, auf der Seite. Mama.
Şöyle bir şey. Yani bu buradan kırılmış mı?
Nein.
Aa, nein. Takılıyormuş. Ucu kırık geldi zannettim.
Sonra böyle küçük küçük süsler aldım. İçinde ay düşüyordu. İçinde böyle e, sahte çiçek olan böyle. Dediğim gibi şu rafın üstünü doldurmak istiyorum ve hakiki ve hakiki çiçek bende katiyen dayanmıyor. Öldürüyorum. Yapamıyorum, beceremiyorum ben o işi. Ya sulamayı unutuyorum ya fazla suluyorum. Sürekli bir şey. Böyle bir tane daha bir top. Sonra şöyle vazolar. Dediğim gibi bunları kesip bunların içine koymayı düşünüyorum. Ondan sonracığıma bir tane daha Dubai çikolatası. İnşallah tadı güzeldir. Gitmişken iki tane aldık. İki tane şu renkten vazo. İki tane de bu renkten aldım. Böyle dediğim gibi şu rafları doldurmak istiyorum. Size sonra öncesini sonrasını gösteririm. Bir tane de şey aldım. Allık aldım. Dediğim gibi aslında ben bu ara şu krem allıkları kullanıyorum ya. Ama nedense böyle birkaç gündür leke leke olmaya başladı yüzümde. Bilmiyorum ya havalar tekrar bir değişti, bir şey oldu ya da şu anda hormonal durumlarımdan dolayı cildim mi daha çabuk yağlanıyor bu aralar. Problem tam olarak ne çözemedim. Ama bu ara kullanamıyorum onu. Yani tekrardan pudra ürünlere geçmek istiyorum. Ee, en azından bronzerım ve allığım için. O yüzden bu renk hoşuma gitti. Bu rengi aldım. Fena değil. Gözükmüyor ama şu an. Başka ne almışız? Ha bir tane daha e, allık aldım. Bu da böyle daha çok böyle turuncu renginde. Benim için biraz fazla mı açık rengi? Bilemedim şu an. Neyse bakacağız. Bir tane daha böyle çiçek. Bir tane daha böyle bir top. Almışız da almışız vallahi Defne ha. Bir tane daha büyük böyle bir top. Defne bir ara yanıma dineldi, dedi ki yeter artık. Daha fazla alma.
Ve cımbız. Şöyle cımbız. Ama size de öyle oluyor mu bilmiyorum ama ben Action'a gidince gerçekten bazen kendimi kaybediyorum. Yok bir euro, bir euro. Yok doksan dokuz kuruş, yok yetmiş dokuz kuruş, yok bir kırk dokuz, yok bilmem ne. Alıyorsunuz, sonra kasaya bir gidiyorsunuz. Maşallah diyelim. Diyecek başka bir şey yok. Şimdi biz bu ağacı bitirelim. Işıklandırmasını takalım.
Sude.
Sonra size sonucu göstereceğim.
Sude, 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 Sude.
Şu anda su denen açma, açma. Açma, karışır. Toparlayamayız. Şu an çünkü em, üstüne birkaç tane eski toplardan takmışlar. Onları indirmek istiyorum. Onlar uymuyor bu renk kombinasyonuna. Aldıklarımı da takalım. Işıklandırmayı da takalım. Ondan sonra size sonucu göstereceğim. Ha, kapatmadan önce size Dubai çikolatasını da göstereyim.
Machst du.
Ülker'in Dubai çikolatası.
Mama.
Defne diyor ki anne kameranın önünde şöyle kır diyor.
Aber ich habe es eben auch schon gemacht.
Hmm, attıydın değil mi? Neyse yapalım öyle. Ülker'inki çok güzel değil diye duydum. Ama neyse aldık artık.
Hände bin zuerst. Hände zuerst.
Oha. Pardon. Oha dedim. Bilmiyorum neden ama bu ara Sude konuşmak yerine <laughs> yapmasını tercih ediyor. Deneyeyim. Hmm. Kendisi çıkmış. İçinin tadı güzeldi. Çikolatasının tadı çok güzeldi.
Schmecken beides gleich. Nur ein bisschen anders.
Hmm. Neyse. Orada yirmi euroya bir tane vardı. yirmi euro.
zwanzig.
Na.
Ne, ben
yirmi euro da bir dur derim artık yani.
ben de etmiyorum.
Hı, istemiyorum. Neyse. Denemiş olduk. Evet, vazoları bu şekilde düşünmüştüm. Böyle dört tanesini hazırladım. Bunları dediğim gibi şu raflara yerleştireyim şimdi. Rafların şu anki görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu çiçekleri yerleştirelim. Bakalım nasıl olacak. Evet, sonrasında da bu şekilde oldu. Bence güzel oldu. Hatta böyle birkaç tane daha alıp yerleştirilebilir. Ağacımız da bitti. Bu şekilde oldu. Işığı da açıp göstereyim. Böyle bu şekilde. Aslında ben böyle ağaçları daha dolu dolu seviyorum ama bu ağacı doldurmak mümkün değil. <laughs> Yani süs al al bitmez. Yani hiç dolduramam o yüzden. Ağacımızı da göstermişken çok kısa bir konuya değinmek istiyorum. Ondan sonra zaten vlogu kapatacağım. Ee, geçenlerde Nikolaus hakkında bir şeyler söylemiştim. İşte çocuklar mutlu olsun diye yapıyorum falan diye. Ve benim tahminin aksine sadece pozitif yorum aldım. <laughs> Yani herkes öyle yapıyormuş. Benim izleyicilerimin arasında herkes öyle yapıyormuş. Yani en azından yorum yazanlar. Ee, benim kitlemin o tarz insanlardan oluşmasından çok büyük bir memnuniyet duydum. Çünkü bu konuda gerçekten çok fazla eleştiriye açık değilim. Çünkü eleştirilecek bir şey yok. Şöyle bir şey ki ben zaten bu Nikolaus'un olduğu gün bunu yapmamın, e, yani bunu yapmam için, hayır yanlış, bunu yapmamın doğru olduğunun e, ispatını kendi gözlerimle, kulaklarımla tekrardan yaşamış ve görmüş ve duymuş oldum. Çocukları okula götürdüm. Benim de o gün okulda işim vardı. Yani ben de çocuklarla birlikte arabadan indim ve okula doğru yürüdüm. Ee, sonra e, Defne'nin, Defne demişim, Sude'nin arkadaşı Sude'nin üstüne koşarak geldi ve bağıra bağıra e, bugün Nikolaus, bugün Nikolaus sana ne hediye geldi diye hemen sordu.
Şimdi düşünün ki eğer ben böyle bir şey yapmamış olsaydım ve Sude o gün e, Nikolaus'tan bile habersiz olsaydı ve hiçbir şekilde bir hediye bulmuş olmasaydı kapının önünde, o an aşırı derecede hem bozulmuş, e, hem morali bozulmuş, hem de e, şaşkın olacaktı. Bu kız neyden bahsediyor ve neden bu kadar mutlu? Ve ben o aynı mutluluğu bugün niye yaşayamadım? Ne oldu, nerede yani? Yanlış nerede oldu? Ee, ama Sude karşılık verdi ve evet diye bağırdı ve hemen o da işte çizmesinde ne vardı diye hemen anlatmaya başladı. Ve çok mutlu bir şekilde okula girdi. Şimdi ben kendi çocukluğumdan ve kendi okul hayatımdan çok iyi biliyorum ki böyle anlar insanı gerçekten çok bozabiliyor. Yani insan bir anlık da olsa hani neden olmadığını ve dinimizin farklı olduğunu bilmemize rağmen bir anlık böyle insanın modu düşüyor, morali bozuluyor. Her hangi yaşta olursanız olun bence hiç fark etmiyor bu arada çocukken. Ee, ben aynı hissi dokuz yaşındayken de yaşadım, aynı hissi on dört yaşındayken de yaşadım. Yani geliyorlar okula, anlatıyorlar ee, ve siz böyle aval aval bakıyorsunuz. Şimdi biz çocuklarımıza bayramda bir şeyler hediye ettiğimizde veya Ramazan'da bu tarz kalenderler yaptığımızda ve onlar okulda bunu anlattıklarında hiçbir Alman çocuk bunu heves etmiyor. Çünkü sınıfta yirmi kişiden sadece bir kişi anlatıyor. Geri kalanların hepsi biz senin neyden bahsettiğini bilmiyoruz diyorlar. O yüzden herkes için okey. Ama öteki türlü sen bir kişi olarak diğer yirmi kişinin anlattığını dinlemek zorunda kaldığın zaman bu seni bozabiliyor. O yüzden geçenlerde de Instagram'da az önce Vural'a da anlatmıştım. Ee, bir kadın çok güzel bir şekilde söyledi. Ee, takip ettiğim bir kadın var. Ee, orucunu tutar, e, namazını kılar, e, kapalı değil ama dinini tüm yaşar yani. Gerçekten çok güzel yaşıyor hem de bence. Ee, çok güzel bir şekilde de hani gösteriyor, hani anlatıyor. Ee, örnek oluyor bazı konularda gerçekten. Ama mesela o da çam ağacını süslemiş, yılbaşı ağacını, çam ağacı demeyelim. Yılbaşı ağacını süslemiş ve şöyle gösterdi ve dedi ki hani kötü yorum yazacak olanlara ya da ım, Mesaj atacak olanlara şimdiden söyleyeyim. Bu ağacın benim için şuradaki şömineden hiçbir farkı yok. Bir dekor, bir işte göze hitap etmesi, işte kış aylarında işte içimi ısıtması, görüntü olarak evi ısıtması. Bundan ibaret. Başka hiçbir şey değil. Dini hiçbir e, şeysi yok. Bizim için hiçbir anlamı yok. Sadece süs. Yeni yılın simgesi. Ee, işte bunu da söyleyerek <laughs> videoyu kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.